Değerli arkadaşlar, tekerlek ve lastikler soru cevap kısmı ile dersimize devam ediyoruz. Bundan önceki iki ünitede ilk olarak lastiklerin doğru değişimi nasıl olur, doğru değişim sıralaması nedir, ne gibi güvenlik önlemleri almalıyız dile getirmiştik. Arkasından da lastiklerin üzerinde yazan rakamların, harflerin ne anlam taşıdığını, bize neyi ifade ettiğini söyledik. Şimdi ise arkadaşlar bu anlatmış olduğumuz konuları doğru anlayıp anlamadığımızı anlamak adına hem de sınavda sorulduğunda karşımıza geldiğinde nasıl cevap vereceğimizi test etmek için soru cevap kısmına başlayalım. Arkadaşlar ilk sorumuz şu şekilde karşınıza geliyor. Lastik üzerinde yazan 195 60 R15 88 T ifadesindeki 88 rakamı bize aşağıdakilerden hangisini belirtir? A. Taban genişliği, B. Lastik hız endeksi, C. Jant ebatı, D. Lastik yük endeksi. Süreniz başladı. Burada doğru cevabımız D şıkkımız olacaktı. Lastik yük endeksini bildiriyor. Kısacası hemen söylemek istersek yine 195 lastik taban genişliğini, 60 lastik yanak genişliği, R ise lastik iç yapısıyla ilgili bize bilgi veriyordu. Radyal bir lastik olduğunu söylüyordu. 15 lastiğimizin içine takılacak olan jantın inç bazında ölçüsüydü. 88 az önce belirttiğimiz gibi lastik yük endeksidir. Lastik başına düşen yük endeksidir ve her endeksin tabloda bir karşılığı vardır. T ise lastik hız endeksiydi arkadaşlar. Yine bunlar hakkında detaylı bilgi almak istiyorsak yukarıda görmüş olduğunuz arkadaşlar bildirime tıklayıp tekrar bu üniteyi dinleyip bu soruya yeniden gelebilirsiniz arkadaşlar. İkinci sorumuz, lastik değişiminden sonra balans ayarı yapılmaması aşağıdakilerden hangisine neden olur? A. Marş motorunun bozulmasına, B. Frenleme performansının artmasına, C. Debriyaj telinin kopmasına, D. Belirli bir hızdan sonra direksiyonun titremesine. Süreniz başladı. Doğru cevabımız D şıkkımız olacaktı. Üçüncü sorumuz, düz yolda normal hızla seyrederken araç bir tarafa çekme yapıyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Motorun yağ yakması, B. Ön lastiklerin hava basıncının eşit olmaması, C. Aracın yükünün fazla olması, D. Hava filtresinin kirli olması. Süreniz başladı.
Doğru cevabımız burada tabii ki B şıkkımız olacaktı arkadaşlar. Araç bir tarafa çekiyorsa lastik hava basınçları eşit olmayabilir. Lastiklerden bazıları farklı olabilir. Birisi dubleks olabilir, diğeri ise şambriyerli bir lastik olabilir arkadaşlar. Ya da birisi eski, diğeri yeni olabilir. Yine bu durumlarda da araç bir tarafa çeker arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, aracın direksiyonu zor dönüyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Lastik hava basınçları tavsiye edilen değerden fazladır. B. Lastik hava basınçları tavsiye edilen değerden azdır. C. İnce tabanlı lastik kullanılmıştır. D. Arka lastikler aşınmıştır. Süreniz başladı. Doğru cevabımız tabii ki B şıkkımız olacaktı. Lastik hava basınçları tavsiye edilen değerden azsa benim aracımın direksiyonu zor dönecektir. Aynı şekilde araçta yakıt sarfiyatı artacaktır arkadaşlar. Lastiklerde yanlardan aşınma olacaktır. Bunu dersimizde anlatmıştık arkadaşlar. Bir balon örneği üzerinden gitmiştik. Kalıcı olacağını da söylemiştik. Beşinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi araca binmeden önce yapılması gereken kontrollerden biridir? A. Ayna ayarları, B. Rot ayarı, C. Araç lastikleri, D. Koltuk ayarları. Süreniz başladı. Doğru cevabımız araç lastikleri olacaktı arkadaşlar. Bunu aynı şekilde yine direksiyon sınavına gireceğiniz zaman arkadaşlar yine aracın sağ ön tekerinden başlayınız. Sağ ön tekeri hem gözle hem de ayağınızın ucuyla şöyle hafif bir şekilde vurup kontrol edin. Sonra arka tekere geçin arkadaşlar. Arka sağ tekerin oradan sol arka tekere yönelin ve oradan da direksiyon kısmındaki sol ön tekere gelip yine ayağınız ucuyla vurup kontrol ederseniz arkadaşlar bu size direksiyon sınavınızda da puan almayı sağlayacaktır. Bunu arkadaşlar unutmamaya çalışınız lütfen. Altıncı sorumuz, lastik hava basınçlarının çok düşük veya çok yüksek olması aşağıdakilerden hangisine neden olur? A. Sürüş güvenliğinin artmasına, B. Endüksiyon bobininin yanmasına, C. Lastiklerin kullanım ömrünün kısalmasına, D. Bijon somunlarının gevşemesine. Süreniz başladı. Doğru cevabımız burada C şıkkımız olacaktı. Genelde burada biraz dikkatle ilgili bir problem oluyor arkadaşlar cevaplarken ve A şıkkını diyen de var. Burada sürüş güvenliğinin artması deniliyor ama o anda sanırım azalması diye algılanıyor ve bu da bizi yanlışa sürüklüyor. Dikkat etmeye de çalışalım cevaplara bakarken.
Yedinci sorumuz, yukarıda verilenlere göre araç lastiğinin sökülmesinde doğru işlem sırası nasıl olmalıdır? Yukarıda verilenlerden ilki jant kapağı çıkartılır. İkincisi kiriko ile araç kaldırılır. 3. Bijon somunları sökülür. 4. Bijon somunları gevşetilir. 5. Aracın hareket etmemesi için gerekli güvenlik önlemleri alınır. A şıkkımız 5, 1, 4, 2, 3. B şıkkımız 2, 3, 1, 4, 5. C şıkkımız 3, 2, 4, 5, 1. D şıkkımız 1, 2, 3, 4 ve 5. Süreniz başladı. 10 saniye mühletiniz olsun arkadaşlar. Biraz uzun tutalım. Sıralamayı gözünüzde oluşturun şöyle. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız burada A şıkkımız olacaktı. 8. sorumuz, araçta yüksek hızla direksiyonda titreme yaşanıyor. Lastiklerde ortadan aşınma saptanıyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Lastik hava basıncı yüksektir. B. Lastik hava basıncı düşüktür. C. Devir daim pompası arızalıdır. D. Jikle devresi arızalıdır. Süreniz başladı. Arkadaşlar bu dersin konusunu dinleyenler şöyle gözün önüne balon örneğini getirdiğinde cevabı basit bir şekilde bulabilir. Doğru cevabımız A şıkkımız burada olacaktır. Lastik hava basıncı yüksekse lastiklerimizde ortadan aşınma olacaktır. Direksiyonda özellikle yüksek hızlarda titreme hissedeceğiz arkadaşlar. Direksiyon hakimiyetimiz bu yüzden zayıflayacaktır diyebiliriz. Dokuzuncu sorumuz, lastik üzerinde yazan harf ve rakamlar 155 60 R 14. Lastiklerin hangi özelliğini bildirir? Ya da bunları da arkadaşlar söyleyebiliriz. A. Lastik desen bilgisini, B. Lastik ebatlarını, C. Lastik ömrünü, D. Lastik basıncını. Süreniz başladı. Doğru cevabımız B şıkkımız olacaktı bu soruda arkadaşlar. Ve son sorumuz, sıcak havalardan dolayı lastik havalarında artış olduğunda ne yapılması gerekmektedir? A. Lastiğin hava basıncı arttırılmalıdır. B. Lastiğin hava basıncı indirilmelidir. C. Lastik değiştirilmelidir. D. Lastik hava basıncı değiştirilmez. Süreniz başladı. Burada doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. Bu gibi durumlarda özellikle uzun yola çıkıldığında arkadaşlar Lastiklerimiz ısınmadan dolayı hava basınçlarında bir genleşme ve yükselme olabilir. Ama bu gibi durumda arkadaşlar lastik hava basınçlarını düşürmeye yönelik herhangi bir müdahale etmemeliyim. Zaten lastiklerimiz belli bir süre sonra soğuduktan sonra lastikler tekrar kendi normal hava basıncı değerine ulaşacaktır. Bir de yine kış aylarında arkadaşlar karlı havalarda, buzlu havalarda lastik hava basınçlarını düşürmememiz gerekecek. Bu da önemli. Bunu da söylememiz gerekebilir. Arkadaşlar bu kısmın bu dersinde yine soru cevap kısmını bitirdik. Emeğimizi arkadaşlar beğeniyorsanız beğenmeyi lütfen unutmayın ve konulardan kopmamak için de abone olmanız bizi memnun edecektir. Diyelim bu üniteyi bu şekilde kapatalım. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.